Değişikler ne tip tip yürüyor amına koyayım ya.
Akşam size bir güzellik yapacağım ya.
Siz dünkü olayı ne yaptınız?
Hallettik onu. Özür diledin hafta.
Bunlar kim lan? Şunlar kim, tiplere bak amına.
Bilmiyorum herhalde.
Amına kodumun topları.
Pilot olmuş bunlar. Yürüyüşlere bak.
Yaratığa benziyor amına koyayım. Dur bakayım.
Bana mı kolluyor lan?
Bir istik çarşına gelsin.
Alo. Duymuyor musun? Sağırım lan bunlar. Bir gitsek mi yanlarına?
Gel.
Kim la bunlar?
Dur bakayım, dur dur.
Ne oluyor ya?
Neyse yürüyelim abi hafiften. Hafiften yürü abi.
Gel gel.
Yürü yürü, bulaşma ya.
Bakma bakma.
Hop.
Buraya gel genç.
Genco bak hele.
Lan. Sibidi.
Bunlar niye geliyor ya? Ar- arkadaşlar. Buyurun beyler.
Burada yabancısınız
Buyurun.
Beyler mi?
herhalde Genco.
Genco derken?
Kimsiniz? Ben sizi tanıyamadım herhalde. İlk kez buradasınız.
Yani bu bir şey fark eder mi ya?
Sormadan girmişsin buraya.
Ağzındaki sigarayı çıkar öyle konuş benimle.
Kimden izin aldın?
Ağzındaki sigarayı çıkar öyle konuş.
Kimden izin alacağız kardeş? Sen bana karışma.
Benden alacaksın kardeşim.
Sen bu mahallenin muhtarı mısın?
Diyelim ki muhtarıyım, ne yapabileceksin?
Muhtar değilim ben buranın abisiyim.
Kardeşim düzgün konuşun ilk önce.
E farz et ki muhtarıyım. Ne yapabileceğim?
Biz buraya geldik.
Bak şşş.
Biz buraya geldik, benzinlikten sigaramızı alacağız, gideceğiz.
Bana sordun mu sigara almayı?
Kardeşim.
Sen kimsin
Sen benim önümden
İzin vermiyorum
kardeşim?
geçerken sigara
kardeşim.
Oğlum.
Gidin mahalleden.
alırken bana sordun mu sigara alacağım derken?
Ulan.
İzin vermiyorum.
Bak küçücük çocuklarsınız.
Oğlum bak, küçücük çocuklar şımarmayın bak.
Ben küçük müyüm?
Çocuk dediğin eline çocuk ver lan.
Lan düzgün
Bak ben.
Lan
konuşun
Bir de
amına kodumun Amına kodumun çocuğu.
amına da karım lan dede. Lan lan lan.
Lan.
Bıçak çek orospu çocuğu, bıçak çek orospu.
Amına.
amına kodum çocukları.
Lan lan o.
Amını siktim
O.
Amına kodum seni.
O. O.
Amına kodum seni. Lan siz benim kardeşlerime. Amına kodum. Gel buraya gel gel. Gel
Amına kodum.
Gel lan amına koyduğumun çocuğu gel.
amına kodumun ibnesi.
Gel.
Amına kodumun ibnesi.
Aa!
Amın oğlu gel.
Aa! Amına
Oh.
Amını siktiğimin pezevenk piçi.
kodum seni. Amına siz benim kardeşlerim hayırdır lan?
Oh.
Orospular, orospu çocukları.
Aa!
Oh.
Amına kodum çocukları. Orospu çocukları sizi. Amına kodumun çocukları sizi.
Oh.
Ananızı bacınızı gibi aptal
Haha.
Uza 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 sas sas.
sizi.
Kayıt nasıl çıktı?
Kaç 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 kaç.
Amına koydumun toplarına bak ya.
İbneler bak oğlum.